Erfelek Güncel Haber'den bütün takipçilerimize hayırlı günler, hayırlı cumalar. Serdar kardeşimizin yanından bugün yayına başlattık. Sinop'u İstanbul'a, İstanbul'u Sinop'a taşıyor kendisi yıllardır. Bu işi de güzel yapıyor sağ olsun. Adım adım Sinop tanıtım programımıza başladığı yıldan beri 3 yıldır destek oluyor kendisi. Çok teşekkür ederim değerli arkadaşım.
Ben teşekkür ederim.
Biz de sizlerin sayesinde memleketi adım adım gezmeye devam ediyoruz. Selam göndermek istediğin dostlarım var mı?
Allah razı olsun. Herkese hayırlı cumalar.
Şimdi yola çıkıyoruz.
Nasip olursa çıkıyoruz. Akşam İstanbul'dayız.
Kaç saat iniyoruz İstanbul'a?
Nasip olsa 10-11 gibi İstanbul'a iniyoruz.
Şimdi ne var şu an abi en çok? Kestane, ceviz, peynir, yoğurt.
Var. Ne ararsan var.
Hepsi gidiyor mu?
Köy ürünlerinden süt, yoğurt, elma, armut, kestane her şey var.
Evet değerli arkadaşlar, kargonuz varsa Serdar'a ulaşabilirsiniz. Zaten televizyon programımızda alt bantlarda da geçiyor kendisinin reklamları. Sana hayırlı yolculuklar diliyoruz kardeşim.
Teşekkür ediyorum.
Hayırlı cumalar diliyoruz.
Herkese hayırlı işler. Sana da hayırlı işler. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Allah'a ısmarladık.
Kameramızı hemen ön tarafı alalım efendim. Şöyle. Evet bugün şöyle gidiyoruz arkadaşlar meydana doğru. <clears throat> Hızlı hızlı bir isim okuyalım. Celal Üstünbaş. Sebahattin Başoğlu. Musa Bey merhabalar, hayırlı cumalar efendim. Nasılsınız, iyi misiniz? Abi halk bizimle, halk sesleniyor bize.
Gel çay içelim Erkan.
Abi çok teşekkür ederim.
İyi çekimler.
Türkay Turizm'de var mı yenilik? Evet, Seven Öz Yılmaz bizleri izliyor. Kendisi çok değerli bir dostumdur. Bir ay sonra sürprizimiz olacak.
Öyle mi?
Aynen.
Ha, hadi bakalım inşallah.
Seven Öz Yılmaz'a selam der misin?
Sever Öz Yılmaz'a selamlar.
Avusturya.
Avusturya'dan.
Aynen.
Oo, maşallah.
Oğuz Akpınar abim de izliyor. Oğuz Akpınar abime sevgiler.
Okyanus ötesine uzandık yani ha.
Abi öyle.
Tamam inşallah.
Nasılsın, iyisin abi?
<laughs> İyi sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sabah otobüsü var mı Türkay'ın?
Sabah şimdi iptal ettik ama yakın bir zamanda başlarız inşallah.
Tamam abi. Biletler ne?
Biletler zamlandı biraz.
Ne kadar fiyat?
550.
550 lira. Uçakta 2000 lira olmuş abi, ne olacak?
Olmuş mu yok ya?
Tabii canım.
Değildir o kadar.
2000 olmasa da 1,5 rahat var. <laughs> Musa abi görüşürüz.
Oldu, görüşürüz. İyi çekimler hadi.
Hayırlı cumalar.
Herkese çok selam.
Recep kardeşimize de bir uğrayalım ya. Esnafı geziyoruz bugün adım adım. Recep Yeşil kardeşimize de bir uğrayalım. Meydana geçeceğiz şimdi arkadaşlar birazdan. Videomuzu da paylaşın izlerken. Recep kardeşimize de bir hayırlı işler diyelim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Recep, ne haber değerli arkadaşım?
Kardeşim hoş geldin.
Hayırlı cumalar.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nasılsın, iyisin?
İyi şükür, sen de iyisin.
Eyvallah, Recep Yeşil de sağ olsun. Adım adım Sinop'ta bizlere destek veriyor. Buradan sevenlerine, izleyenlerine ne söylemek istersin?
Hayırlı cumalar diliyorum. Herkesi memlekete bekliyoruz.
İşler yoğun, koşturmaca.
Çok şükür. Devam. Çok şükür devam.
Kolay gelsin Recep'im.
Sağ ol kardeşim. Sağ olun.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
İyi günler.
Köylüm ne haber, iyi misin?
Teşekkür ederim abi. Sen nasılsın?
Sağ ol. Hadi hayırlı cumalar hepinize.
Sağ olasın. Hayırlı cumalar.
Eyvallah.
Merhaba abi. Evet, Serdar yükü aldı gidiyor İstanbul'a. Ahmet Yeşilyüz. Muharrem Çevrim. İyi yayınlar. Eyvallah abi. Evet, meydana gidiyoruz. Arkadaşlar videomuzu da paylaşın izlerken. Erkan Aksu'nun YouTube kanalına lütfen abone olun. Her pazar akşamı saat 10'da Tempo TV'deyiz efendim. Adım adım Sinop. Adım adım Sinop izliyor musun? Hakim abi. Erkan Aksu'yu izliyor musun? Adım adım.
Keyifle.
Adım adım.
Adım adım Sinop.
Sinop.
Adım adım Sinop Erkan Aksu.
Ne haber abi, iyisin?
Sağ ol sen de abi.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar.
Yayındayız yine.
Bugün buradan başladılar.
Bugün buradan başladım abi.
Herkese selam. Herkesin işi gücü hayırlı uğurlu olsun.
Hadi görüşürüz, hayırlı cumalar.
Herkese selam.
Sağ ol. Celal Yüksel. Gülüzar Şeref, Yeter Karabulut, Sebahattin Şahin, hayırlı cumalar. Erfelek yazı yaşıyor değerli takipçilerim. Hava çok sıcak şu an Erfelek'te. Sebahattin Şahin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam yakışıklı.
Kazım abi canlı yayındayız.
Evet.
Kime selam gönderelim?
Buradan herkese selam kardeşim.
Eyüp Köklü'ye.
Herkese selam diyorum. Buradan herkese selam.
Herkese.
Herkese selam.
Hayırlı cumalar. Serdar gidiyor. Meydanköy muhtarımız Cemal Bey. Hayırlı cumalar efendim hepinize. Orhan'ım ne haber?
Merhabalar. İyidir, sen de iyisin dostum.
Erfelek Güncel Haber'de canlı yayındayız yine.
Herkese çok çok selamlar.
İzliyor mu bizi?
Oo, her zaman.
Eyvallah.
Çayda çalışıyorum, yine izliyorum.
Helal olsun sana. Hayırlı günler hepinize, hayırlı cumalar.
Tanıyanlara selam.
Aleykümselam abi. Komşuma da bir hayırlı işler diyelim. Selamünaleyküm efendim.
Aleykümselam Erkancığım, hoş geldin.
Evet, Erfelek Güncel Haber takipçilerine ne söylemek istersin?
Mutlu cumalar diliyorum bizi izleyen güzel insanlara.
Evet.
Erkancığıma da çok teşekkür ederim. Esnaf arkadaşlarımızı çekip de yayınladığı için sonsuz şükranlarımı sunuyorum sizlere.
Kolay gelsin efendim tekrar.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı cumalar diliyorum hepinize.
Mutlu cumalar diliyorum.
Saatler olsun abi.
Sağ olasın, teşekkürler.
Parlamışsın maşallah.
Sağ ol. Çok güzel.
Hadi bakalım, iyi günler. <laughs> Evet, Sebahattin Başoğlu, eyvallah, Kadıköy Bağdat Caddesi'ne selamlar. Adım adım Sinop Pendik'ten. Aleykümselam Bayram Yüksel. Sevgiler selamlar. Öykü Nur. Mehmet Ünlü. Seven Öz Yılmaz. Seven kardeşim. Tasarımlar hazırlanıyor kanalda, haberin olsun. Saygılar şimdiden sana. Saniye Ergün.
Evet, Bıçakçı İnşaat'a bir merhaba diyelim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Soner abi hayırlı işler.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Erfelek'te daire kimden alınır? Soner Bıçakçı'dan.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Projeler devam ediyor değil mi?
Devam ediyoruz. Sağ ol, teşekkür ederim Erkan Bey.
Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler, çok sağ ol.
Evet arkadaşlar, bakın burada zaten Bıçakçı İnşaat'ında telefon numarası var. Gerçekten güzel daireler yapıyor kendisi. Ayhan Uzun, Murat Güç, Ramazan Özdemir, Mehmet Yalçın Aksoy, Bilal Ünlü. Hayırlı günler, hayırlı cumalar. Dur, Nihat abiye bir merhaba diyelim. Erfelek'imizin eski esnaflarından Nihat Kurt'la birlikteyiz.
Teşekkür ederim.
Nihat Bey, hayırlı cumalar efendim.
Sağ ol, teşekkür ederim kardeş.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyidir, siz nasılsınız? Ne var ne yok?
Dostları toplamışsın.
Dostları Topladık, muhabbet ediyoruz böyle gördüğün gibi.
köyden. Allah muhabbetinizi bozmasın.
Aynı bildiğin gibi. Teşekkürler.
Hepinize mutlu bir cuma günü diliyorum.
Sağ ol.
Çok selamlar.
Herkese selam.
Bursa'dan dayıma, amcalarıma, herkese çok selam söylüyorum.
Efkan benim çok değerli bir arkadaşımdır. Çok sevdiğim, çok efendi.
Tanıdıkları herkese selam.
Hadi Allah'a emanet olun.
Sağ ol. Teşekkür ederiz.
Hepinize hayırlı günler, hayırlı cumalar efendim. Bütün Türkiye'de ve yurt dışında bulunan bütün Sinoplular şu an bizi izliyor.
İnşallah.
Hayırlı günler. Esnafları da geziyoruz ayrıca değerli takipçilerim. Halk bizi selamlıyor. <laughs> Acile Demircan, Necati Merci, Orhan Çalışkan, hayırlı cumalar efendim hepinize. Ali abi seni arıyorum, göremedim. Vallahi göremedim ya. Kusura bakma. Abi ne haber? Hayırlı işler, hayırlı cumalar. Geçmiş olsun öncelikle. Anneniz bir rahatsızlık geçirmiş.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Allah şifalar versin abi.
Teşekkür ederim. Sağ olasın kardeşim.
Çay sohbeti.
Ayaküstü muhabbet işte öyle.
Güzel. Neyi konuşuyoruz? Zamları mı?
Zamları, siyaset, her şeyi konuşuyoruz.
Zam artık Kemal Sunal'ın bir filmi vardı ya, her gün zam zam.
Değişmiş her taraf değişmiş.
Hayırlısı olsun.
Aynen.
Abi görüşürüz.
Ama sabitlenmiyor. Habire gidiyor.
Horzum muhtarımız. Sağ olun muhtarım. Orhan Belinay, Halı Şentürk, Yıldıray Küçük, Bahattin Baş, Hatice Binvar, Zekeriya Kerim, Ramazan Durur, Ayhan Uzun, Orhan Çalışkan, Hacile Demircan dedik, Necati Merci. Arkadaşlar hızlı hızlı okuyorum isimleri, kusura bakmayın. Abime de sevgiler, Dinçer abime. Dinçer abi kaç yıl ortalama?
60 küsur yıl.
60 yıldır. Seninle ilgili güzel bir belgesel çekeceğiz yakında.
Oldu.
Hadi hayırlı cumalar.
Size de hayırlı cumalar.
Murat'a selam Murat'a. Hadi iyi günler. <coughs> Nazmi abi hayırlı işler. Sağ olasın. Hakan.
Efendim abi.
Kardeşim selam gönder.
Aleykümselam abi. Nasılsın?
Serkan Çavdar'a.
Abi. Bir şey ikram edelim.
Sağ ol, içmeyeceğim. Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Aksu çek şunu, çok konuştu bu.
Erkan.
Aksu.
Gel kahve beni çek de.
Abi hepiniz yayındayız şu an. Hepinizi çekiyoruz. Hepinizi. Bütün halkı çekiyorum.
Benim zorum neresi biliyor musun? Ayancık yolu.
Niye?
Ayancık yolu. Niye değil? Gideceğiz. Bir arabaya götüreyim seni. Çek Köstebek yuvası.
Ha, yol sorunu var değil mi?
Bir seneden beri.
Arabada gitmiyor. Aksu.
İyi inşallah duyarlar.
Abi yapmıyorlar. Ne, çayda bizim malzememiz, çayda kendi malzememiz var.
Hakan görüyorum bak, vatandaş dertli.
Abi dertli, inşallah en kısa zamanda çözüm bulurlar. Vatandaş da memnun olur yani, dileğimiz bu.
Hadi bakalım. Kolay gelsin. Hayırlı cumalar.
Orayı unutma.
Hayırlı cumalar. Tamam. Hayırlı günler, hayırlı cumalar.
Eyvallah, hayırlı Çok şükür iyiyiz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Siz nasılsınız?
Sağ olun abi. Hayırlı günler diliyorum hepinize.
Kolay gelsin Erkan Bey.
Hayırlı cumalar.
Ben de çek abi.
He?
Ben de çek.
Seni de mi çekeyim?
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de Allah aşkına.
Nereye gidiyorsun?
Gideyim yok orada.
Aldım abi, çektim çektim. Bir daha çekiyorum bak. Hayırlı günler, hayırlı cumalar.
Sağ ol, teşekkür.
Size de hayırlı günler, hayırlı cumalar hepinize. Ali abi ne haber? Hayırlı günler hepinize, hayırlı cumalar.
Sağ olasın.
Sağ ol abim. Çekime devam. Yasemin Yılmaz. Cihat Özsoy. Ramazan Şahin.
Erkan devam et.
Merhabalar. Turgut Zeynep Sevim.
Çekim mi yapıyor?
Evet. Soy ismi ne?
Erkan ben buradayım.
Tamam. Soy ismi ne abla?
Hayrettin'in soy ismi ne?
Hayrettin Can.
He, selam gönder. Senin neyin oluyor Hayrettin?
Benim oğlum o, benim oğlum. Sen bizim evi niye çekmedin köye geldiğinde?
Hangi köy?
Sarboğa'ya.
Sarboğa'da ben kaç tane çekim yaptım? Senin haberin yok.
Yalan konuşma, bizim evi çekmemişim.
Hangi ev senin?
Sen aşağıda, yolun altında. Hayrettin'e söyleyeceğim sana.
Tamam. Senin köye gidelim bu hafta çekelim o zaman.
Ama dedi ki Hayrettin, babamı çekmiş ama seni çekmemiş dedi.
Tamam, şu an çekiyorum. Yayındasın.
Anne, Hayrettin tanıyorsun değil mi?
Tanıdım. Şimdi tanıdım. Hayırlı cumalar. Evet değerli takipçilerimiz, yayını yavaş yavaş bitiriyorum ben burada. Bizi izleyen tüm dostlarıma ben bir kez daha teşekkür ediyorum. Her pazar akşam saat 10'da Tempo TV'deyiz. Adım adım Sinop. Ramazan Şahin olabilir. Ramazan Şahin, Durdu Yıldız, İlyas Yüksel. Selamünaleyküm. Hayırlı cumalar. Evet arkadaşlar, yayını burada bitiriyorum. Bizleri izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Videomuzu da lütfen paylaşın izlerken. Hepinize Şirin ilçemiz Erfelek'ten mutlu bir gün diliyorum. Allah'a emanet olun.